Köstebekgiller ve Kaybolan Yeraltı Haritası. Bir zamanlar yeşillikler içinde rengarenk çiçeklerle dolu bir kasabanın altında yaşayan Köstebekgiller, bu ailenin üyeleri şunlardır. Köstebek Baba akıllı, biraz sakar ama çok sevgi dolu. Köstebek Anne düzenli, pratik ve yemek yapmayı seven. Boynuz meraklı, yerinde duramayan, her şeyi öğrenmek isteyen. Köstebek Kız hayal gücü çok geniş, masal dinlemeye bayılan. Böcü Anne aslında bir böcek ama aileden sayılır, çok bilgilidir. Kasabanın üstünde ise Aslı adında tatlı, yardımsever bir kız çocuğu yaşıyormuş. Aslı köstebekgilleri tesadüfen tanımış. Onlarla çok iyi arkadaş olmuştu. Her fırsatta bahçede buluşup konuşurlar, oyunlar oynarlardı. Bir sabah yer altından telaş. Bir sabah Köstebek Baba elinde tozlu bir parşömenle ortaya çıktı. Çocuklar, dedi heyecanla, büyük dedemde kalma yeraltı haritası kaybolmuş. Herkes şaşırdı. Boynuz hemen atıldı. Ne var ki o haritada? Yeraltının gizli tünelleri, su kaynaklarını ve en güvenli yuvaları gösteriliyor, dedi Köstebek Baba. Köstebek Anne endişelendi. Harita olmazsa yeni tünel kazarken yanlışlıkla su borusunu patlatabiliriz ya da zararlı böcekleri yuvasına denk gelebiliriz. Macera başlıyor. Boynuz hemen kollarını sıvadı. O zaman hemen aramaya başlayalım. Böcü Anne küçük kanatlarını çırptı. Çocuklar, önce plan yapmalıyız. Plan olmadan ararsak zaman kaybedebiliriz. Aslı bahçede geldiğinde onlarla öğrendiği merak etmeyin. Ben, dedi, size yardım edebilirim. Harita büyük olasılıkla tünellerinin birinde düşmüştür. Öğretici bilgi molası. Yer altında yaşam. Böcü Anne yolda anlatmaya başladı. Yer altında yaşamanın avantajı vardır. Yazın serin, kışın sıcak olur. Ama dikkatli olmalısın. Tünellerin çökmesini önlemek için destek kazıkları kullanılır. Boynuz hemen ekledim. Yani bizim tünellerdeki ağaç dallarına boşuna değilmiş. Tüneller ilk ipucu. Bir süre aradıktan sonra köstebek kız çamurda tuhaf bir iz buldu. Bu iz fareye ait olabilir, dedi Böcü Anne. İzleri takip ettiler ve küçük bir yeraltı deposuna ulaştılar. Depoda mısır koçanları, fındıkları ve eski bir düdük vardı. Harita yoktu ama Aslı akıllıca düşündü. Belki fare haritayı yanlışlıkla götürmüştür. Yiyecek zannetmiştir. Tünelinde tehlike.
İzler su tüneline çıkıyordu. Orası oldukça nemliydi. Köstebek Baba uyardı. Nemli tünellerde dikkatli olun. Kayabilirsiniz. Ayrıca su kenarlarına zararlı böcekler de olabilir. Tam o sırada boynuz ayağı kayıp küçük bir su birikintisine düştü. Herkes onu çekip kurtardı. Köstebek anne gülerek işte bunun için haritaya ihtiyacımız var dedi. Haritanın peşinde. Sonunda izler bir yeraltı köprüsüne bitti. Köprü büyük bir köstebek yuvasına açılıyordu. Burada başka bir köstebek ailesi yaşıyordu. Kızı Giller. Kızı Giller'in dedesi gülümseyerek eski bir kılıç çıkardı. Bunu tünelde bulduk. Kime ait bilmiyordu. Köstebek Baba haritayı görünce sevinçle zıpladı. İşte büyük dedemin haritası. Ders niteliğinde son. Köstebek Baba Kazıgillerle teşekkür etti. Aslı gülümseyerek demek ki paylaşmak ve yardımlaşmak en iyiymiş dedi. Böcü anne ekledi ve bir de önemli eşyalarımızı iyi saklamalıyız. O günden sonra köstebek giller haritayı güvenli bir kutuda sakladılar. Aslı ise yeni tünelleri keşfetmek için her fırsatına misafir oldu. Ve böylece köstebekgiller hem haritalarına hem de yeni dostluklarına kavuştu. İstersen bu masalı devam kitabı gibi birkaç bölüm daha uzatıp yer altındaki farklı canlıları macera alanına dönüştürebilirim. Böylece gerçekten çok uzun bir seri olur. İster misin? Onu da izleyelim. Hadi kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda her zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.